19 Mayıs Üniversitesi Yaşar Doğu Spor Bilimleri Fakültesi öğrencilerinin gönüllü olduğu program çerçevesinde 25 engelli çocuk üniversite kampüsündeki salonda spor yaptı.
Bak bana, tutuyorum seni, tamam mı?
Önce badminton oynayan engelli çocuklar daha sonra tırmanma duvarına çıktı. Üniversite öğrencilerinin yardımıyla duvara tırmanan çocuklardan bazılarının korku, bazılarının ise sevinç yaşadığı görüldü.
Şimdi hadi.
Tut onu, ben tuttum seni.
Evet. Aferin. Aferin sana. Hadi biraz daha. Bak yukarıya uzat elini.
Samsun Down Sendromlar Derneği Başkanı Meryem Gezer Sevinç, özel eğitim alan çocukları sosyalleşmeleri için üniversite öğrencileriyle bir araya getirdiklerini söyledi.
Özel olimpiyatların bir etkinliği olarak bugün burada bir aradayız. Üniversiteli gençlerle birlikte zihinsel engelli çocukları, özel gereksinimli çocukları bir araya getirdik. Özel olimpiyatların birleştirme projesi Türkiye'de 4 ilde uygulanıyor. Bunlardan birisi Samsun. Projenin amacı çocuklara sosyal ve sportif aktiviteleri yaptırmak ama bunu yaptırırken normal akranları ya da abi ablalarla birlikte olmalarını sağlamak.